Eviniz arabanız var mı? Yoksa illaki almak istiyorsunuzdur. Fakat hak verirsiniz ki yüksek faiz oranlarıyla kredi çekmek çok cazip gelmiyor. Bir kenara para atayım, birikim yapayım dediğimiz zaman da hem istediğimiz miktarı kenara atamıyoruz hem de istediğimiz parayı biriktirmek epey bir zamanımızı alabiliyor. Bu alımları daha rahat yapabilmemiz için Eminevim, Fuzulev, Birevim gibi kuruluşlar taksitlendirme modeliyle size ev veya araba sahibi yapabiliyor. Kenara atacağınız parayı bu kuruluşlara atıp faizsiz, kredisiz, peşinatlı, peşinatsız tasarruf planlarıyla taksit taksit ödeme yapıp sonrasında ev, araba veya iş yeri dükkan sahibi olabiliyorsunuz. Son dönemde bu kuruluşlara ilgi epey bir artmıştı. Şimdi bu denkleme devlet de girdi. Nasıl oldu peki bu? Emlak Katılım'ın iştiraki olarak kurulan Emlak Katılım Tasarruf Finansman AŞ ile Türkiye'de ilk kez bir kamu bankası tasarruf finansman sektörüne katıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sistemi şöyle açıkladı. Sistemde kesinlikle faiz yok. Devlet güvencesi var. Bu sistemle katılımcılar emlak katılım tasarruf finansman güvencesiyle bir araya geliyor. Herkes kendi bütçesine göre uygun taksitlerle tasarruf yapabiliyor. Vatandaşımız emlak katılım şubelerine gidecek. Faizsiz finansman modeliyle satın almak istediği ev, araç ve iş yeri için aylık taksit miktarını kendisi belirleyecek dedi. Bu sistemde amaçsa dar gelirli vatandaşların ev sahibi olmasını kolaylaştırmak. Sistem kapsamında Türkiye'nin 81 ilinden ev, araç veya çatılı iş yerine hiçbir faiz maliyeti olmaksızın sahip olunabilecek. Ne demiştik? Denkleme devlet de dahil oldu. Vatandaşın ev, araç alım isteği bitmeyecektir. Asıl soru yeni sistemle, yani devletin de tasarruf finansman sektörüne girmesiyle beraber ev, araç, iş yeri alımı artacak mı? Hep beraber göreceğiz. Burada da aslında sizlere soruyoruz. Sizce devletin bu olanağı sağlamasıyla beraber istediğiniz evi, arabayı alabilecek misiniz? Yorumlarda görüşlerinizi bildirirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.